Diyarbakır'a jet motorlarını yapacak Temsan fabrikasını kurduk. Biz Trabzon'da uçakların hidrolik tertibatı yapacak hidrolik fabrikasına başladık. Giresun'da rulman fabrikasına başladık. Erzurum'da, Aydın'da elektronik sanayini kurmaya başladık. Neden? Bütün, bütün uçağımızın, tankımızın her parçasını Türkiye'de yapalım diye. Bunlar ne yapıyor şimdi? Efendim askeriye uçak lazım, roket lazım, zırhlı araç lazım. E lazımsa yapalım, kardeş Müslüman ülkelerde biz verelim. Hayır. Ne olacak? Bayrampaşalı'dan vergi alacağım, savunma fonuna koyacağım. Sonra Amerika'daki Dynamics Yahudi firmasından yüz altmış tane parasını verip uçak alacağım. Hem de yirmi bir milyon dolarlık uçağı yirmi altı milyon dolara alacağım. Üç sandıkla parça gelecek, Ankara'da cıvatasını çıkacak, millete utanmadan sıkılmadan uçak yapıyorum diye aldatacak. Ondan sonra da bu uçağı askeriye verirken yüzde yirmi karın yarısını gene Amerika'daki Yahudi'ye, yarısını da onun Türkiye'deki işbirlikçi mason şampanyacı holdingine verecek. İşte taklitçiler budur. Ve böylece de biz ne uçak sahibi olacağız ne de bu esaretten kurtulacağız. Bugünlerde gazeteleri okuyorsunuz. Türkiye'nin üç yüz tane uçağı var, Irak'ın altı yüz, Suriye'nin altı yüz. Niye bizim üç bin tane uçağımız yok? Niye bütün bu Müslüman ülkelerin uçaklarını biz vermiyoruz? Size bir şey söyleyeyim mi? Bak gelecek seneden sonra başta şu ANAP zihniyet olmak üzere bu taklitçiler altı senede yaptıkları tahribatın hesabını altmış senede veremeyecekler, haberiniz olsun. Yazın bir yere ve gör.